Glikoz molekülünün oksijenli solunumda yıkılarak enerji elde edildiği bilinmektedir. Bu süreçte genel bir denklemle aşağıdaki gibi özetlenmektedir. Oksijenli solunum yapan bir canlıya işaretli oksijen molekülü verilecek olursa hücresel solunum sırasında bu işaretli oksijene 1, 2, 3 moleküllerinin hangilerinde rastlanması beklenir şeklinde arkadaşlar sorumuz. Evet, burada işaretli oksijen verilirse bu oksijen arkadaşlar ETS'de hidrojenle birleşerek suyu oluşturur. Dolayısıyla suyun yapısında bulunmuş olur işaretli oksijenimiz. Bakalım birincisi pürüvik asitten asetil-CoA oluşumu sırasında açığa çıkan karbondioksit demiş. Dolayısıyla oksijenin kullanıldığı yerine demiştik? ETS demiştik arkadaşlar. Dolayısıyla burada olmaz. Yani karbondioksit zaten yapısında yoktur. Ama bu önceki bir reaksiyon olduğu için bunu zaten eleyebiliriz. Krebs döngüsünde açığa çıkan karbondioksit demiş, yine olmaz. Çünkü yine dediğimiz gibi ETS'de oksijenin oluşumunda görev yapıyor. Elektron taşıma sisteminde oluşan suyun yapısında, evet doğru bilgi budur. Dolayısıyla 3 doğru olduğu için cevabımız da C şıkkı olur.